Bunlar küçük robotlar mı? Çok şirin.
E, şirin mi? Dünyanın en gelişmiş yaşlanma karşıtı kremi bu. Nanorobotlar yüz hücreleriyle etkileşime giriyor. Bunu sürersen on beş yaş gençleşmiş gibi olursun. Ba ha.
Hepsini nasıl da indirdim gördünüz mü? Amma sert vuruyorum.
Evin içinde top oynama Ginger. Autumn Summers'la toplantıya hazırlanmaya çalışıyor.
Ne? Autumn Summers mı? Kasabadaki en gıcık kadını, onunla niye çalışmak isteyesiniz ki?
İstemiyoruz ama bu ay çok eksiğimiz var.
Hey! A- ama bu çok sıkıcı bir sebep.
Yetişkinlere uygun bir sebep. Para lazım yoksa garajı kaybedeceğiz.
Hey! Vatandaşlar! Ev sahibimiz sürpriz ziyarette bulunuyor.
Evet, çünkü sizi tahliye edeceğim.
Aa, kiranın geciktiğini biliyoruz ev sahibi. Hatırlatmana gerek yok.
Ama hatırlatmak istiyorum. Paramı hemen getirin yoksa sizi tik tak tahliye ederim. <laughs>
Ah.
Bu sorunu siz sıkıcı şeyler yapmadan da çözebilirim. Şakacı meyve suyu ürettim. Bir yudum alınca saatlerce tuvaletten çıkamayacak sonra da... O. <laughs>
Hayır Ginger. Yaşlanma karşıtı krem satacağız. Çünkü bazen yetişkin olmak hoşuna gitmeyen şeyler yapmaktır.
Yetişkin olmak daha çok saçmalamak gibi. Çocukluk en kralı. Bazen yetişkin olmak hoşuna gitmeyen şeyler yapmaktır. Bu amma da saçma şey. Ah, keşke yetişkin olmasaydılar. O zaman belki seninle bir kez olsun çok eğlenebilirdik beyzbol topu. Ah. Ah. Hmm. Oh. Of be, az daha cama geliyordu. Oh, iyi bir oyun fikri.
Bu ne dağınıklık. İyi ki yedek yaşlanma karşıtı krem yapmıştım.
Dur, çörek kreması o. Çok fena bir karışıklık olacaktı.
Ee, hayır Hank, bu kesinlikle yedek yaşlanma karşıtı krem. Kavanozu bir tane nanobot resmiyle etiketlemiştim, gördün mü?
Oh, bu çok ilginç.
Hank, yaşlanma karşıtı kremi mi yiyorduk biz?
Ne?
Aa! Aa!
Wow.
Hiç üzülmedim. Cama vurmamaya çalıştığım bir oyun oynuyordum ama sonra...
En uzağa ben sallandım.
Evet ama en yükseğe de ben sallandım.
Ama en şirini de ben attım. Evet.
İyiydi Angela.
Tom Angela'yı seviyor. Tom Angela'yı seviyor.
Hiç de bile. Aa!
Dileğim gerçek oldu.
Dilek mi tuttun? İyiymiş. Dilekler en sevdiğim bilim dalıdır.
Dilekler bilim değildir. Dilek cini demek istiyorsun. Şapşal.
Tamam, beyzbol topu, şimdi de kanat diliyorum.
<laughs>
Um,
Belki tek dileklik bir toptur.
Aa, bu çok kötü ama üzülmeyin. Hadi oynayalım.
gerçekten mi? Yapacak işleriniz yok mu?
Oh, hadi evde beyzbol oynayalım.
Ama bunu yapamayacağımı söylemiştin.
Evet.
Evet.
Angela bir milyar puan.
Evet.
Evet.
Üç, iki, bir, kalkıyoruz.
Aa. <laughs>
Merhaba. Kimse var mı? Sen görünmez biri misin? Eğer öyleysen beni sakın gıdıklama.
Oh.
Haksızlık olur.
Tamam Angela, sıra sende. Doğruluk mu cesaret mi? Kimse doğruluğu seçmediğinden meydan okuyorum. Elini bu solucan kovasına sok.
Bu iğrenç Hank.
Iıı, İğrenç bir şey.
Angela'nın bunu yapmasına gerek yok.
Tamam tamam, meydan okumuyorum ben. Çifte meydan okuyorum.
Vay, çifte meydan okuma. Artık yapmak zorundasın.
Oo.
Kural böyle.
Ha?
<laughs> Göbüşüm acıkmaya başladı.
Evet, yemek yiyelim. Angela, solucan ellerini yıkasan iyi olur.
Sen de solucanlı yüzünü yıkasan iyi olur. <laughs>
Hadi Ginger bize yemek pişir hadi.
Ben mi? Yemek yapmayı bilmem ki. Hem niye ben yemek yapıyorum?
Ebe değilim.
Of ya! İşte yemek. Umarım mutlu olmuşsunuzdur.
Ee, bu da ne böyle?
Ketçaplı noodle ve kraker.
Ben kek istiyorum.
Şey, ben de kek istiyorum ama kekimiz yok.
Ginger, ketçaplı noodle'larım krakerlerime değiyor.
Ben bana yemek attı.
Ben kek istiyorum.
İspiyancı.
Hayır, kes sesini.
Asıl sensin. Ben kek istiyorum, tamam mı? Kimse beni dinlemiyor.
Susun.
Ha?
Yemek yapmak için çok uğraştım. Yani oturup yiyeceksiniz ve bunu seveceksiniz.
<laughs>
Yemek savaşı!
Durun! Ortalığı dağıtıyorsunuz.
Ee, sana ne bundan?
Çünkü ev sahibi bunu görürse sizi buradan tahliye eder.
Saçma yetişkin meseleleri. Tom kafamın üstündeyken beyzbol topuna vur.
Hayır, beynini dağıtacaksın.
Topa vurursam hiçbir şey olmaz. Onu hemen geri ver yoksa çok sinir bozucu bir ses çıkarırım, tamam mı?
Hayır.
Tut, tut, tut.
Ha, ben de yaparım.
Bana neler oluyor? Sorumluluk sahibi kişi ben olmamalıyım. Ben neşeli bir çocuğum. Neşeliyim, çocuğum. Ah, geri alıyorum, tamam mı? Keşke tekrar yetişkin olsalar. Ah, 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 ah. Sanırım ben bakacağım. Çünkü buradaki her şeyi ben yapıyorum.
Tom, vaktim çok kıymetlidir. Yani selam vermeni bekleyemeyeceğim. Önemli toplantımıza beklenenden biraz erken.
Aa, şimdi hiç...
Bu sohbetleri geçelim, bir saate oradayım. Müthiş bilimsel yaşlanma karşıtı kreminizi denemeyi iple çekiyorum. <laughs> Tata!
Hı, yaşlanma karşıtı krem mi? Bilimsel mi? Benim dileğim yüzünden olmadı. Bu benim saçma icadı yüzündendi. Bana niye söylemedin? Ha? Arkadaşlar, niye çocuk olduğunuzu biliyorum. Yaşlanma karşıtı kremi yediniz. O da yaşınızı küçülttü.
Olabilir. E, ne olmuş?
Yani Autumn Summers buraya gelmeden önce her şeyi normale çevirmeliyiz. Ben bilim yapmak zorundasın.
<laughs>
Aa, ciddi olun ve çocuk gibi düşünmeyi kesin.
Ama çocuk gibi düşünmemiz gerek. Çünkü göbüşümüzdeki şey bizi çocuk yapıyor.
Aa, hmm, çocuk gibi düşünmek zorundayız. Hemen geliyorum.
İyi bir plandı. Leziz smoothie'lerle ebediyen çocuk olmayı kutlayalım.
Tabii, smoothie'ler. Diğer adı da Ginger'ın özel şakacı meyve suyu.
Şakacı meyve suyu da ne?
Aa, benim tuvalete gitmem lazım.
Bize ne yaptın böyle Ginger?
Bekle, bekle, bekle. Hayır, hayır, hayır.
Hayır. Haklıydı. Çocuk gibi düşünmek zorundayız. O madde karnınızdaysa onu çıkarmamız gerek.
Çekilin yoldan.
Önce ben.
Merak etmeyin.
Aa, lütfen.
Bebek bezi getirdim.
Aa!
Altman Summers, gelmene sevindim. Her şeyi mükemmelleştirmekle uğraşıyorduk ki muhteşem yaşlanma karşıtı kremimizi sana satalım.
Mükemmel. Önce şeyle başlayalım. Oh, olamaz. Bu berbat koku da pislik ve çocuk kokusu var.
Zaten ha?
Hmm, ben bir koku almıyorum.
Oh, hayır yapma. Bunu bize yapamazsın. Aa.
Toplantınızı mahvettiniz. Kirayı nasıl ödeyeceksiniz şimdi?
İşte bu harika bir soru. Bana kirayı nasıl ödeyeceksiniz? Cevap ödeyemeyeceksiniz. Tahliye zamanı.
Aa.
Burada kalan her şey benim olur. Şu kanepe benim, duvardaki boyalar benim. Ya mutfağınızda bulduğum bu çörekler.
Aa.
Kesinlikle benim.
Anlaşılan biraz daha zaman kazandık.
Eyvah olamaz.